sıfır bir gram Kongo, dumanın tadı bongo. Tüm gece arka bando, e, istedin sanki porno. Demem ki asla pardon, sen korkaksın seni Rambo. E, kullanmam senin naylon, sen tak beyaz yakana papyon. Sakın yapma bize tantana, senin manitan T L. Benimki oynar euroyla, yaz kış üstümde polarla. Ice ice bitch boynumda, yılan beslemem koynumda. on gram çıktı donumda, hatuna attım konum.
I'm beauty baby, I'm so naughty. Kırar zincirleri atar bu kız azi. Bardağımın içi dolu Bacardi. Barbie gibiyim ama içim Bacardi. I'm a queen bitch, para dolu cebim rich. Harley Quinn elde edemezsin beni hiç. Etkilenmem asla senden, etsen beni linç. Cringe, cringe, tripleri cringe. Elmaslarım parlar, üstümdeki chainim shiny. Tek taş parmakta takılı otuz karat fancy. Kafan yere çünkü ayakkabılarım Fendi. Bilmesen bile bak benim için neler derdi.
Zannettim hak etti, elimde tutamadım e ben de zapt ettim. Kırıyorum zincirleri, bu benim huyum, hiç tutamadım kendimi. Bembeyaz delirim baba, artık kirlendim. Duyamadım ne dediğin, yüksekteyim, bana seslenmelisin. Onlar kal içimde saatler boyunca sürdüm keyifli B M W. Geceden sabaha saydım kuralları bol. Ettim darmadağın ye, İster yanımda kalsın, onlar derim ben hayır.
I'm beauty baby, I'm so naughty. Kırar zincirleri atar bu kız azi. Bardağımın içi dolu Bacardi. Barbie gibiyim ama içim Bacardi.